Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi akşamlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bugün sizlerle aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerle ilgili bir açılım yapacağız. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler sizi gerçekten seviyorlar mı? Gelecekle ilgili sizi ne bekliyor süreçte? Bu birliktelik sizi bir noktaya taşıyacak mı? Hani o nasıl bakıyor ve tarot kartları bize ne verecek mesaj olarak? Gerçekten sizin kadersel bir birlikteliğiniz, kadersel bir birleşmeniz olacak mı? Bunlara yönelik bir bilgi almaya çalışacağım. Öncelikle kolektifin ve bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum ve bu videoya ne zaman denk gelirseniz o anki enerjiler için de geçerli olmasına niyet ediyorum. Sizler de lütfen videoyu izlemeden önce lütfen niyetlerinizi alın. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişileri şöyle gözlerinizi kapatın, bir hayal edin ve ona sorun. Beni gerçekten seviyor musun? Benimle ilgili gelecek planları yapıyor musun? Bizim acaba bir geleceğimiz var mı? Bunu da sisteme sorun. Benim de sizlere kanal olabilmem için izin vermeniz değerlidir. Benim için de niyet ederseniz sevinirim. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler, bakalım enerji kehanet kartlarıma bir sorayım. Sizi gerçekten seviyor mu? Size karşı enerjisi bakalım ne diyor? Size karşı ne hissediyor aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler? Ya inanamıyorum ya. İlk kart. Sevgi meleği çıktı. Evet, seviyorlar arkadaşlar. Gerçekten size karşı yoğun duygular besliyorlar. Size sevgi meleğini gönderdi, öyle söyleyeyim. Sanki <clears throat> bu kartı görünce hep böyle şey gibi hissederim ben. Saçlarında çiçekler, melek gibi, melek resmetmişler zaten. Belki de siz de melek gibi görüyor olabilir. Ve onun kalbini, onun aşkını, onun duygularını çok güzel taşıdığınızı düşünüyor gibiler, hissediyor gibiler. Yani size karşı hissettikleri o duyguyu taşıyabilecek kişinin belki de sadece siz olduğunuzu düşünüyor olabilir bu kişiler. Evet, güneş, yani seviyor mu diyorum. Evet diyor, çok seviyorum diyor. O kadar çok seviyorum ki diyor. Yani burada çok güzel bir şey var ya. Ne diyeyim? Hadi bakalım. Bir kart daha alalım. Düşünen adam. Hani diyorsanız ki biz uzak mesafelerdeyiz ya da ayrıldık ya da aramız şu anda çok bozuk diyorsanız, hani siz düşünüyor mu düşünmüyor mu bunu merak ediyorsanız düşünen adam kartını verdi. Gerçekten siz onun için çok değerli ve kıymetlisiniz. Elinde bir kristale bakıyor, bakar mısınız? Yani siz düşünürken sizi kıracak diye, üzecek diye belki de çok korkuyor olabilir bu kişi.
Siz onun için çok değerli ve kıymetlisiniz ve sürekli sizi düşündüğünü söyleyen bir kart burada. Artı biraz önce dediğim gibi siz de belki öyle güzel seviyorsunuz ki yani onun sizi düşünmesine sebep belki de sizin sevginiz, belki de onun kendi hisleri, ama burada güneş en ortada. Yani siz bence birbirinizi çok düşünüyorsunuz, çok istiyorsunuz ve kavuşmak istiyorsunuz. Yani her iki enerji de aslında belki de kavuşmak istiyor olabilir. Ama burada birinci çakra var en altta. Biraz bu kişilerin istikrarsız tutumlar sergileyebildiklerini görüyorum ben. Yani bu da kök çakradır birinci çakra. Yani kök çakrada bir problem varsa zaten çok dengesiz bir durumdan bahsediyor olabiliriz. Şimdi kök çakra aileyi ilgilendiriyor, ataları ilgilendiriyor, kökleri ilgilendiriyor. Kendi öz değerimizi, öz sevgimizi, özgüven alanımızı aynı zamanda bunları ilgilendiriyor. O yüzden burada belki kendine çok güvenmediği bir takım noktalar vardır. Bunları düşünüyor olabilir. Artık burada belki aileyle ilgili, köklerle ilgili, ne bileyim yetiştirilme tarzınız bile olabilir bu. Hani sizinle ilgili sizinle bir birliktelik kurmayı çok istese de ne bileyim belki onun hayatı sizin hayatınızdan çok farklıdır. O yüzden kendine bu noktada güvenemiyor olabilir ya da sizin maddi durumunuz çok daha iyidir. O noktada kendine güvenemiyor olabilir. Burada tam olarak neyden bahsettiğini anlamak isterim açıkçası. Ama seviyor mu derseniz çok seviyor. Bunu dile getiremiyor da olabilir size. Çünkü burada düşünüyor, burada düşünüyor. Hani <laughs> şöyle göstereyim. Hani bir şekilde sürekli düşünüyor gibi. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim. Çok değerlisiniz çünkü. Hani şimdi burada tabii bize enerji öyle bir akar ki biz burada kristali gördüğümüzde bazen üç eşit parçaya bölünmüş bir şeye bakıyor gibi hissederim ben. Bazen gerçekten o değeri hissederim. Bazen de maddi konuları hissederim. Hani şu anda hissettiğimi söylüyorum size ve böyle içim coşuyor şu anda benim. Burada da düşünen kadın var. Yani siz birbirinizi karşılıklı düşünüyorsunuz. Sevgi meleği de burada. Yani aslında sistem destekliyor gibi arkadaşlar. Ama <clears throat> yani kartlar açıldıkça böyle oldu. Ama şöyle bir şey var. Sanki aranızda Bir suskunluk var gibi hissediyorum ben. Çok böyle konuşulmamış şeyler de olabilir. Belki o size çok değer veriyor ama bunu siz hiç duymamış olabilirsiniz. Sanki böyle yolunuza gider bir haliniz var dişil enerjiler. Böyle merdivenler oradan çıkıyor. Böyle yan dönmüşsünüz, gözünüz arkada, geliyor mu gelmiyor mu? Ama o düşünmekten bir hareket yok gibi de hissediyorum. Çünkü dediğim gibi burada özgüven alanıyla ilgili bir sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Çok istikrarsız tutumlar da sergiliyor olabilir. Ama seviyor mu derseniz seviyor yani. <laughs> Yani bu kartlara göre evet. Şimdi tarot kartlarıma da bir sorayım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler sizi gerçekten seviyor mu? Şimdi böyle çoğul konuşunca bazı arkadaşlar diyor ki niye çoğul konuşuyorsun? Ben kolektife konuşuyorum. Sizin onu alıp aklınızdaki, kalbinizdeki kişi her kimse, işte atıyorum Serhat, atıyorum Mehmet. Hani Mehmet beni seviyor mu diye içinizden zaten sizin de niyet alıp sormanız gerekiyor. Burada hani bazen çoğul konuşuyorumdur, bazen tekli konuşuyorumdur, bilmiyorum ama kolektife açılımlar yaptığımız için genelde muhtemelen çoğul konuşuyorum. Peki. Bakalım sizi gerçekten seviyor mu bu kişiler? Tılsım sekizlisi. Şimdi burada bir aslında çabalama kartı bu. Yani bir para kartı, para sekizlisi ama emek vermek. Yani burada paraları işleyip asan bir eril enerji var. Paraları işliyor, asıyor, işliyor, asıyor. Hani bu para gittikçe o devam ediyor. Oraya emek vermeye devam ediyor. Hani burada işinde gücünde de olabilir bu kişiler. Ya da gerçekten daha çok çalışıp daha çok para kazanıp kendine güvenmediği konu buysa bununla ilgili bir durumu olabilir. Ya da gerçekten sizin için çaba sarf etmek istiyor olabilir. Çabalaması gerekiyor olabilir. Tılsım şövalyesi. Burada güzel, yani tılsımların gelmesi güzel. Değnek ası, kader çarkı, sizi seviyor mu diyorum. Kaderiniz bir mi diyorum. Kader çarkını verdi. Bakalım ne verecek? Şuradan alasım var. Kılıç altılısı. Bir kart daha alalım buraya. Tılsım dörtlüsü.
Tılsım Kralı. Ay. Şimdi en altta ay kartını verdi. Ne diyeyim? Ay kartı aslında duygularımızdır. Dişil enerjidir. Hani burada bence zaten sevgi meleğiyle açtığımız için ki tarotta her zaman ilk açılan kartın enerjisi en yoğun enerjidir. İlk iki kartımız bizim sevgi meleği ve güneş. Güneş zaten buradaki enerjiyi aldı götürdü ve burada da ay kartı var. Ay dişil enerjiyken güneş eril enerjidir arkadaşlar. Yani aslında bu kişi, aklınızdaki kalbinizdeki kişiler bir eril enerji ise gerçekten sizinle birlikte o eril tarafının daha da yükseldiği, kendini daha potansiyelli hissettiği, daha ne bileyim hayallerine kavuşabilecek gibi hissettiği bir duruma geçmiş olabilirler. Yani sizi çok gerçekten değerli bulup çok düşünmeye başlamış olabilirler. Ama korkuları var. Yani burada da özgüven problemi var. Bir takım bilinçaltı korkuları var. Belki de gerçekten bazen ay kartı bize gölge taraflarımızı anlatır. Size görünüp göstermediği bir tarafı da olabilir. Hani sizi seviyordur ama size duygularını yansıtamıyordur. Halbuki içsel olarak çok duygusal bir hali var ama bir takım korkuları var gibi. Özellikle ben iş, kariyer ve para konuları gibi hissettim burayı. Çünkü burada tılsım sekizlisi, tılsım şövalyesi, tılsım dörtlüsü ve tılsım kralı. 4 tane tılsım kartı geldi. Şöyle göstereyim. Tılsım 8, tılsım şövalyesi, tılsım dörtlüsü ve tılsım kralı geldi. Ve son kart tılsım kralı geldi. Şöyleydi kartlar. Şimdi arkadaşlar bu kişilerin şöyle bir durumu var. Birincisi gerçekten önlerine çok ciddi kadersel bir fırsat çıkmış olabilir. Bu parayla ilgili gibi geldi bana. Ve hani emek verdikleri, bugüne kadar tecrübe ve deneyim kazandıkları bir işle alakalı sanki bir adım atıyor gibiler ve kadersel olarak bu kişilerin bir iş değişikliği ya da bir yerden, bir şehirden başka bir şehre taşınması, bir ülkeden başka bir ülkeye gitmesi, kadersel olarak bir yeri terk etmesi gibi bir durum var.
Önlerine bir fırsat çıkıyor. Kader çarkı ve kılıç altılısı kartlar böyle geldi. Ve bu fırsat için adım atan da birisi var. Şimdi sizi seviyor mu ve çabalama kartıyla açtığımız için sanki tüm çabası aslında size dair. Çünkü sizinle ilgili bir enerji okumaya çalışıyorum ama alt planda parayla ilgili bir sıkıntı varsa önce bunu çözmesi gerekiyor olabilir. Ve buradan ayrılırken muhtemelen elinde çok az parası var ama gideceği yer para kralı gibi. Anlatabildim mi? Şöyle göstereyim onları da. Yani bir yerden gidiyor, elindekileri de kaybetmek istemiyor. Ama para kralı olmaya doğru bir yol var burada. Öte taraftan bu kişilerin size bir adım atmak gibi bir niyetleri gerçekten var. Yani tılsımların gelmesi somut dünya planında olacak olan enerjileri anlatır aslında. O yüzden burada bu kişilerin çabası size bir adım atmakla ilgili, bir fırsat yakalamakla ilgili. Eğer bu fırsatı verirseniz karşı tarafa, ben burada ciddi bir teklif de alıyorum açıkçası. Hani duygusal enerji şurada, burada ciddi bir teklif var ve bu kadersel, bu belki de yaşanacak. Bu kişiler bir eyleme geçebilir. Her an yeni bir süreç sizinle ilgili başlatmak isteyebilir. Bu çok böyle aslında hazırlandığı, uzun zamandır adım atmayı beklediği ama bir anda kaderin onun önüne fırsat çıkardığı, belki yanınıza gelecektir, belki birlikte tatile çıkacaksınızdır, belki gerçekten ne bileyim vapurda karşılaşacaksınızdır gibi gibi bir şey olabilir şurada. İlk etapta bu kişiler gerçekten, eğer böyle bir şey yoksa onu da söyleyeyim. Hani sizle birlikte olabilmek için sizin yanınıza doğru geliyor da olabilirler bir yerden. Hani arkada bir şeyleri bırakıp, çünkü kılıç altılısı normalde arkadan görüyoruz, burada önden görüyoruz. Yani kadersel olarak size doğru onları getiren ilahi bir fırsat da şurada var. Halbuki onlar zaten çabası bir adım atmakla alakalıyken bir anda şans yüzlerine gülecek de olabilir burada. Hani ay gökyüzündedir, yansıdığı suda değil der Rumi'de. Burada ay kartıyla sanki onun da bilmediği bir şey var. Anlatabildim mi? Çok kadersel bir şey olabilir burada. Sizi seviyor mu? Sizinle ilgili çabaya girmek istiyor. Çünkü sizi kaybetmemek için size bir adım atması lazım. Ve sizin hayatınızda kalıcı bir enerjide olmak istiyor bu kişi. Göremiyorsunuz sizi. Şöyle. Sizin hayatınızda kalıcı bir enerjide olmak istiyor bu kişi. Kaybetmek istemiyor yani sizi burada.
Bu sebepten dolayı da kader de onları destekliyor. Yani şöyle kartlar çok güzel. Şuradaki kartlar sanki sistem onları destekliyor gibi. Ama biz bilmiyoruz. Hani öyle olur ya. Bilmiyoruz aslında ne oluyor, ne yaşayacağız. Yani çok biliyormuşuz gibi planlar yaparız. Öyle oluyor, böyle oluyor, şöyle olacak, böyle olacak. Pat! Kader devreye girer. Ve bir anda bütün planlar alt üst olur. Bir anda hayatımız tamamen değişebilir. Burada da öyle bir etki var. Bu kişilerin belki de iş hayatıyla ilgili işte dediğim gibi bir durumları da olabilir. Hani onların güvenini getirecek bir şey var gibi ama. Yani onların sizin hayatınızda güvenilir bir enerjiye geçmeye ihtiyaçları var. Anlatabildim mi demek istediğimi? Belki de siz ona güvenmiyorsunuz. Onu da bilmiyorum. Güven telkin edememiş de olabilir şuradaki kişi çünkü. Siz böyle hani yarı yolda kalmış gibi gözünüz arkada kalmış da olabilirsiniz. Hani ne olacak? Gerçekten toparlayacak mı? Gerçekten emek verecek mi? Doğru düzgün bir adım atacak mı? Beni kaybetme korkusunu yenebilecek mi? Çünkü burada korkulardan da bahsettik. Burada da kaybetmek var. Yani kaybetmek istemeyen birisi var. O yüzden hani belki de bunları yenip kadersel olarak sizin yanınıza da gelecek olabilir bu kişiler arkadaşlar. Ay çok enteresan, güzel. Burada aslında geleceğe dair bir takım mesajlar aldık açıkçası. Yani ben öyle hissettim. Peki bir şurada bir konuşsun bakalım. Seviyor musun diye bir konuşturma alacağım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilere soruyorum. Benim kolektifimdeki arkadaşımı, kolektifimi. Benim kolektifimi seviyor musun? Birinci sorum. <laughs> Benim kolektifimdeki arkadaşımı seviyor musun? Saf sevgiyi bir tek sende buldum dedi. Güzel cevap verdi bence. Seni kaybetmekten korkuyorum. Evet, burada kaybetme korkusu var. Tamamen hayatınızda olmak istiyor, kalmak istiyor. Çok seviyor yani şura. Şurası öyle. Şura dedim. Bugün de konuşamıyorum. Kelimeler yarım yarım. Peki, seni çok özlüyorum dedi. Arkadaşlar buradaki kişiyle aranız bozuksa da belki de yanınızda ama sizi kaybediyor olabilir. Sizi ne kadar sevdiğini belki de düşünüyor olabilir şu anda. Çok özlüyorum dedi.
Seni bekleyeceğim, ben gelemesem de seni bekleyeceğim. Bakın bu kişiler aslında bir adım atmak istiyorlar ama çok ağırdan aldıkları bir süreçte sistem onları hızlandırıyor gibi bir durum aldım ben burada. Para şövalyesinden onları para kralına götürüyor sistem bir yandan da. Seni unutmadım, unutamıyorum. Ay eksler çok sanki burada. <laughs> Seni çok özlüyorum. Seni unutamadım, unutamıyorum. Saf sevgiyi bir tek sende buldum. Seni bekleyeceğim. Hani bunlar bir ex partner gibi geldi bana. Peki bakalım. Sana gelmeyi çok düşündüm. Peki. Bir de şuraya taçlandıracağım. Sonra da geleceğe dair biraz daha bilgi almak isteyeceğim. İlk adımı senden bekliyorum dedi. Aa. Ya adım atmaya korkan birisi de olabilir. Yani adım atmak onun için o kadar zor ki bir yandan da burada. Hani tılsım şövalyesi var. Hani attığı adım çok temkinlidir tılsım şövalyesi. Her şeyi düşünür. Yani sağlam olmak, güvenilir olmak ister. Burada güvensiz birinden bahsettik. Burada güvenli birinden bahsediyoruz. Yani ona güven, sizin ona fırsat vermenizi isteyen birisi var gibi. Siz ona fırsat verirseniz o bir şeyleri arkasına bırakıp gelecek de olabilir. Çünkü sizi kaybetmek değil onun derdi, sizin hayatınızda kalmak. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Bakın burada geçmişini belki de bırakıp gelecekler var. Peki, ay burada bir durdum ben. Neden durdum? Sanki Rum, yani sistem sizden bu adımı atmanızı bekliyor mu gerçekten? Beklemiyor mu? Onu merak ettim. Rumi söylesin. Siz burada ilk adımı senden bekliyorum dedi diye. Yani tabii ki de herkes, bu kolektif bir açılım. Lütfen kalbinizin sesini dinleyin. Hani kalbinizin sesi at diyorsa atın ama burada hani şöyle geldi kartlar, göstereceğim size tekrar. Ay en altta kupaların onlusu var şurada. <laughs> Ne diyeyim ya? Hani bu fırsat belki de gerçekten sizi çok... Aa, şöyle de aşıkları görüyorum, bakar mısınız? İnanamıyorum. Yani ben bunları şimdi görünce bunlar benim için her şey bir mesajdır arkadaşlar. Evrendeki her şey dahil. O yüzden burada şöyle bir mesaj var. Aslında bu kişiler ciddi bir teklifle gelmek istiyorlar ve sizden bir fırsat istiyorlar. Senden ilk adımı bekliyorum deyince bu fırsatı belki de kadersel olarak siz de verecek olabilirsiniz. Belki siz bir yerden gidiyor olabilirsiniz. Belki bir yerden siz uzaklaşıyor da olabilirsiniz.
Anlatabildim mi? Yani siz yeni bir hayata doğru gidiyor olabilirsiniz. Onlara bir şans verecek olabilirsiniz. Nasıldı kartlar? Şöyle şunları alalım. Şöyle dursunlar. Evet. Yani ne diyeyim? Ermiş. Arada da ermiş varmış. Aşıklar, ermiş ve kupaların onlusu dedi. Yani burada aslında bir kavuşma var size. Ama ben size adım atın diyemem burada arkadaşlar. Adım atmalı mısınız? İlk adım senden bekliyor. Adım atmalı mısınız? Bence siz atmamalısınız. Şöyle, siz zaten belki de her şeyin farkında olabilirsiniz. Ya da o bir şeyleri anlayıp artık bir çözümle size gelmek istiyordu olabilir. Burada sizi bir noktada birleştirecek, kavuşturacak ilahi biri de yolunuza çıkacak olabilir. Yani ermiş var burada. Ne bileyim, sakallı bir dede gel mesela. Hani <laughs> anlatabildim mi? Öyle sihirli bir şey de olabilir burada ya da büyük böyle yaşça sizlerden büyük, görmüş, geçirmiş, biraz böyle sessiz, kendi halinde, kendi iç dünyasında yaşayan birinin rehberliğiyle siz bir yol kat edecek olabilirsiniz. O yüzden burada endişeyi, korkuyu tamamen bırakmanız lazım. Bu yol sizi kupaların onlusu ve aşıklara çıkarıyor. Her kim vesile oluyorsa siz, aklınızdaki kişi ya da herhangi bir rehber, her kim vesile oluyorsa burada siz kavuşmaya gidiyorsunuz. Siz adım atın diyemem ama. Anlatabildim mi? Atmayın bence. Hani bekleyin bakalım. Burada kadersel bir şey olacak. Ama sizi bir noktada belki de gerçekten aşkın binlerce tane dili vardır. Bilge insan kendine ait bir lambası olandır. Cennetin gül bahçesine benzerim, dünyada eğlence bahçesine. Hani burada gerçekten bu birliktelik o kadar özel ki el ele, bakar mısınız nasıl sarılıyorlar? Herkes birbirine nasıl sarılıyor? Yani bu mutlu aile kartıdır. Buradaki kart zaten aşıklar kartı. Kupaların onlusu da artık duygusal anlamda tamamlanmayı anlatır. Burada bir birliktelik, bir aile hayatı olacak gibi görünüyor. Yani kadersel olarak başınıza gelecek şey bence bu. <laughs> Bu rehberliği belki de benden alıyorsunuzdur. Ben size rehberlik ediyorumdur.
Ama burada belki de birbirinize yol gösteriyorsunuz. O da olabilir. Ama burada gerçekten çok güzel kartlar geldi. Ne diyeyim? Ve bu kişiler harekete geçecek. Siz hiç merak etmeyin. Bakın. Kılıçların süvarisi var burada. Rabbim refah versin. O zaman hedefine ulaşmış olacaksın. Eğer konu buradaki blokaj, buradaki özgüven, işte kök çakra problemi, maddesel konularsa bu halloluyor. Yani burada para kralı oluyor bu kişiler. Para kralı ya da para kraliçesi. Sonrasında da muhtemelen zaten bir birlik, yani nasıl diyeyim, size bir teklifle geliyorlar ve sizin hayatınızda kalıcı oluyorlar. Kalıcı bir enerji var burada. Gelecekte sizi bu bekliyor yani. Peki. Şimdi Rumi'ye ne sorayım ben burada? Yani siz mutlu olur musunuz? Olmaz mısınız? Bitti. Yani burada işte siz çok mutlu olacaksınız. Siz kavuşacaksınız. Hani kadersel olarak birleşecek miyiz? Beni seviyor mu? Çok seviyor. Çok seviyorsunuz birbirinizi bence. Ve kavuşacak mısınız? Evet. Belki şöyle bir süreçten geçiyorsunuz. Herkes kendi kabuğuna çekildi. Herkes gerçekten ne yapmak istediğine karar veriyor olabilir. Herkes gerçekten hayat amacını keşfediyor olabilir. Belki de yaşam amacı sizinle birlikte olmak bu kişilerin ya da sizin. Bunu anladıkları bir döngüden geçiyor olabilirler. Yani burada çabaya girmek isteyen birisi var. Sizi kaybetmekten korkan birisi var. Ve ilk adımı <laughs> sizden bekleyen birisi var ama bence atmamalısınız. Peki. Biraz daha konuşsun bakalım. Tek istediğim şey sensin dedi ya. Ya çok da olumsuz kartlar da var burada yani hani. Peki bir tane daha alalım. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. Çok çalışıyor olabilirler gerçekten. Gerçekten çok çalışıyor olabilirler hani. Ya da işi gücü olabilir. Buna inanırım. Seni üzmekten korkuyorum. Dedim ya şurada. Yani sanki böyle sizi kırmaktan o kadar korkuyor ki. Peki son kartımı alıyorum artık. Seni çok merak ediyorum. Stalkluyor olabilir. <laughs> Gerçekten stalklamıyorsa bile içi içini yiyor olabilir. Hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim. Tamam, o zaman şöyle ki bu kişilerin kendi yolunu bulması için bir şeyler oluyor arkadaşlar. Sistemsel bir şeyler oluyor. Ve bu kişiler kendi yolunu buluyor aslında. Kendi yolunu buldukları zaman da siz kavuşuyorsunuz. Bu kadar net. Mesajlar bu kadar net.
Onlar zaten harekete geçiyor. Peki, aldım, kabul ettim. Şu kartları da şöyle koyayım. Aşıklar ve kupa onlusuyla bitirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir açılım olur. Ama bu çok güzel bir açılım oldu. Yani şu tüyü de şöyle bir atasım geldi. Çok güzel bir açılım oldu. Bu kişilerle birbirinizi çok seviyorsunuz. Sanki özellikle maddi konularda bir güvensizliği var. Size yetememek de olabilir bu. Ama sizin hayatınızda kalıcı bir enerjiyle gelmek isteyen, böyle kendini hazırlayan da bir tarafı var. Ben bu açılımı çok sevdim, aldım, kabul ettim. Sizler eğer bana uymadı diyorsanız evrene iade edebilirsiniz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Benimle iletişim kurmak isterseniz 0501 336 0266 WhatsApp mesaj hattımızdan mesaj yoluyla iletişim kurabilir. Seanslarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler butonuna basan arkadaşlarıma da şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.